Selamünaleyküm değerli dostlar. Evet, sihirli bitkimiz çakşırın yanındayız. Görüyorsunuz, harika bir kıvama gelmiş. Boy vermiş. Evet, şöyle bir kıralım. Şimdi şu içinde bir öz var bunun. Görüyor musunuz? Puh. O özdeki ve kökteki yağ talibiz. Şükür şu ana kadar altı litre çıkarttık. Fakat harici hangi bölgelerde ne kıvamda çakşır var, onlara bakıyorum. Görüyorsunuz harici bitkilerimizde burada. Çalışmalara devam. Durmak yok. Şöyle o güzel bitkiyle sizi yakından tanıştırayım istedim. Evet, dikkatinizi çekiyorsa böceklerin tamamı onun çiçeğine yoğunlaşıyor. Bak, yakından şöyle yaklaşayım. Ne demek istediğimi anlarsınız. Tüm uçucu böcekler şu anda çakşır çiçeğinin üzerinde resmen dans ediyorlar. Yani bu bitki tüm canlıları çekiyor. Bu da bir gösterge. Biz bilgilendirmeye devam edeceğiz. İnşallah siz değerli dostlarla doğadaki gezilerimiz an ve an yaptığımız çalışmaların hepsini paylaşa paylaşa gidiyoruz arkadaşlar. Bu sırada YouTube sayfamızı beğenmeyi ve tavsiye etmeyi unutmayın. Ehline soralım. Ben Enver Baltaş. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.